Geçen gün bu rap camiasında çok meşhur bir ablamız mesaj atmış. Çok meşhur ve marjinal yani. Hani dövmeler, şeyler. Ya videolara sardım demiş, izlemeye başlamış ve hamdolsun güzel dönüşlere meyletmiş. Yine bu sanat camiasından oyuncu oyuncu geçen haftalarda geldi. Onlar da böyle dersleri izlemişler. Ya bu bizim hayat boş mu acaba diye düşünmeye başladık demişler ve marjinal hayatlar biraz yani. Allah onlara selametlik versin. Allah bize de selametlik versin. Bizim sadece günahlarımız benzemiyor. Onlar falanca başka şekilde, biz falan, Allah hepimizi affetsin yani. Ama biz de anlatmayacaksak nasıl olacak? Hı? Dükkanı büyüt, komşuyu anlat, yazlığı büyüt, yaylayı büyüt. İmam Gazali'nin lafı var biliyor musunuz? Allah razı olmadığı kulunu ihtiyarlıkta toprakla oynatır diyor. O yazlıklar, köyler, bağ bahçeler ne için biliyor musun? Allah için koşturdun, yoruldun, oksijensiz kaldın, hava almak için teneffüs yeri. Oraya git de bu ümmete yetişme yeri değil oralar yani. Kabir etmeyin oralar. Etmeyin yani.